Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Toplumsal hayatın hangi alanında yer alırsa alsın, ister evinde, ister tarlada, ister dikiş atölyesinde, ister iş hayatında, ister yönetici koltuğunda ya da bir makamda olsun. Tüm kadınlar emekçidir, çalışır, üretir ve eser ortaya çıkartır. Çalışma hayatımızda kadınların aklına, fikrine ve desteğine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaktayız. Kadınları istihdam, iş gücü piyasası, sendikal örgütlenme hakkı, çalışma saatleri, iş aile uyumu, çalışma şartları da dahil olmak üzere her alanda güçlendirmeye önem veriyoruz. Kadın istihdamını arttırma ve nitelikli iş gücü hedeflerimize yönelik olarak özellikle İşkur aracılığıyla yürüttüğümüz program ve projelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bu çerçevede kadınların ekonomik ve sosyal hayata katılımlarının artırılması ve toplumsal farkındalığın geliştirilmesi amacıyla Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin teşrifleri ile İş Pozitifi hatırlayacağınız üzere hayata geçirmiştik. Bu projeyle dokuz yüz elli bini aşkın kadının işe yerleşmesine aracılık ettik. İş Pozitife ilave olarak kadın istihdamı için pozitif ayrımcılık projesi KİPAP'a katılımcı olan kadınlara çocuk bakım desteği sunuyoruz. İşverenlere her kadın işçi için en fazla üç ay, aylık otuz iki bin beş yüz liraya kadar ücret desteği sağlıyoruz. Ayrıca KİPAP kapsamında çalışan ve sıfır altmış altı ay aralığında çocuk sahibi olan kadın çalışanlara aylık yedi bin beş yüz lira çocuk bakım desteği veriyoruz. Yine İşkur vasıtasıyla yürüttüğümüz aktif iş gücü programımız kapsamında mesleki eğitim kursları ve işbaşı eğitim kurslarını programlarını düzenlemekteyiz. Son yirmi üç yılın rakamlarına baktığımızda programlardan yararlanan yaklaşık beş milyon vatandaşımızın yüzde elli üçünün kadınlar olduğunu görüyoruz. Sadece iki bin yirmi dört yılı boyunca aktif iş gücü programlarımızdan yetmiş bine yakın vatandaşımız yararlanırken bu sayının yüzde altmışa yakın bir kısmını ise kadınlar oluşturmaktadır. iki bin yirmi dört yılında işe yerleşen bir buçuk milyon vatandaşımızın beş yüz elli altı bini kadındır.
Sizlerle paylaştığım bu rakamlar bize hem kadınların çalışma hayatındaki istek ve azmini hem de kalkınma ve gelişme sürecimizde ne kadar önemli bir role sahip olduklarını göstermektedir. Bizler de bu gayrete gereken değeri istihdam, nitelikli iş gücü ve sosyal güvenlik hizmetlerimizde kadınlara yönelik özel politikalar geliştirerek veriyoruz. İşkur tarafından yürütülen istihdam programlarına ek olarak Sosyal Güvenlik Kurumumuzca da yürütülen projeler söz konusu. Kayıtlı kadın istihdamını destekleme projesi ve eğitimli çocuk bakıcılarının teşviki yoluyla kayıtlı kadın istihdamının desteklenmesi projesini yürütmekteyiz. Çalışma hayatına ara veren annelere doğum borçlanması ile en fazla üç çocuk ve altı yıla kadar eksik prim günlerini tamamlama imkanı sağlıyoruz. Ölüm aylığı almaktayken evlenen kız çocuklarına evlenme ödeneği ödenmektedir. Ayrıca ev hizmetlerinde çalışan kadınlar sosyal güvenlik kapsamına alınmışlardır. Doğum yapan sigortalı annelere emzirme ödeneği ödenmektedir.
Kıymetli misafirlerimiz, Sanayide Kadın Eli Projesi kapsamında toplu fotoğraf için tüm katılımcılarımızı sahneye davet ediyoruz.
Tüm kadın.